Arkadaşlar selamlar. Yeni bir Farmskins videoma hepiniz hoş geldiniz. Bedava 1 dolar bakiyenizi almadıysanız nasıl alacağınızı gösteriyorum. Sitenin linki açıklama kısmında var. Farmskins'e giriyorsunuz. Promo kodu bölümüne FBBTV kodumu yazıp kullan dediğiniz anda bedava 1 dolar bakiyeniz oluyor. Bununla dilediğiniz gibi kasa açıp çıkan itemi CS envanterinize çekebilirsiniz. Ayrıyetten bakiye yatırmak için de yine FBBTV kodumu kullanırsanız %10 bonus kazanıyorsunuz. 10 dolarınız 11 dolar, 100 dolarınız 110 dolar olarak yansıyor siteye. Onun dışında bakiye yatırabileceğiniz yüzlerce seçenek mevcut burada. Hatta şurada görüyorsunuz beyler. Eğer CS envanterinizden bir item yatırırsanız ekstra da %10 bonusu buradan veriyorlarmış. Yani FBBTV kodumla beraber yaklaşık %20'ye yakın bir bonus kazanıyorsunuz. 139 dolarlık AWP Asimov kostümümüze mesela site 153 dolar veriyormuş. Aklınızda bulunsun. FBBTV kodumu kullandıysanız hadi gelin kasa açıp katlamaya başlayalım. Biliyorsunuz yeni bir etkinlik gelmişti. Bu etkinlikten açacağız ama normal bakiyemizi açacağız. Bu sitede her kasa açtığımızda arkadaşlar %3 cashback alıyoruz. Bu ne demek oluyor? Diyelim 100 dolarlık bir kasa açtık. 3000 puan geliyor bize. O 3000 puan da 3 dolara eşit neredeyse. Şimdi yavaş bir şekilde açacağım. Şöyle bir 5 tane koyduk. Drop boost çıkardık ama hızlı açtığımız için ne geldiğini göremedik abi. O yüzden bir tane de böyle şans vermek istiyorum. Şimdi bu AK'ler FN olursa para eder diyecektim ama değilmiş görmüş olduğunuz gibi. Bir tane daha açacağız. Umarım drop boost çıkartabiliriz ya. Gerçekten çok istiyorum. Hadi drop boost'tan bir de bedavaya bıçak gelirse tadından yenmez. Yine katlayamadık abi. İkinci açımımızda da şansımız yokmuş. Üçüncüyü deneyelim bari. Hadi lan. Üçüncü de katlar mıyız? Bu arada arkadaşlar siteye yeni bir özellik geldi. Dilediğiniz kasayı etkinlik bakiyesi olan mermi bakiyesiyle açabiliyorsunuz. Bakın mesela buradan 5 tanesi kaç para ediyor? Şöyle bakın. Oha. Oha lan, diyelim ki bakın beyler. Olayı göstereceğim. 29.000 puanı açabiliyorsunuz zaten. Bakın şimdi 5 taneyi aç diyeceğim. Geri kalan bakiyeyi istiyor benden sadece. Yani 123.000 puanım gidecek. Üzerine de 26 dolar bakiyemden kullanacak. Şöyle bir denemek istiyorum lan. Normalde biliyorsunuz ben hemen item alma taraftarıyım mermi bakiyesine ama şöyle bir şansımı denemek istedim ve battım beyler. Hadi bunu da geçiyorum. Diyelim ki siteye bakiye de yatırmak istemiyorsunuz beyler ama FBBTV kodumu kullanıp bedava bakiyenizi almışsınızdır diye düşünüyorum. Şimdi ücretsiz bonusa geliyorsunuz. Farmskins'in sosyal medya hesaplarını takip ederek buradan 25'er elmas bakiyesi elde ediyorsunuz. Bunlarla kasa açıp yine CS envanterinize item çekebilirsiniz. Onun dışında mesela Farmskins'i ziyaret ettiğinde bile günde sana böyle ödüller veriyor. Hatta bakın 56 dakika sonra sıfırlanacak. İşte her kasa savaşı yaptığında, her bakiye yüklediğinde burada görmüş olduğunuz gibi bonuslar kazanıyorsunuz. Bu bonusları muhakkak kullanın, boşa gitmesin. Şimdi ben bu kasaları geçiyorum abi. Biraz gideceğim, bıçak kasasını Ultimate modda açacağım. Burada biliyorsunuz ki 3 katı cashback veriyor.
Hadi oğlum, her bir açımdan şu anda 18.000 mermi puanı alacağız. Bu da zaten 18 dolar gibi bir para ediyor neredeyse. Güzel, ilk bıçağımızı aldık buradan. Net kar etmişizdir diye düşünüyorum. Etmişiz, bir de 18.000 puan geldi. Hadi biraz da hızlı hızlı açalım. Bakalım yine kar ettik, süper. 159. Bu sefer edemedik. 240 ettik. Bakın abi, mermi bakiyemiz o kadar hızlı doluyor ki. Şimdi bunu nasıl değerlendirebileceğinizi de göstereceğim size. İki tane bıçak geldiği anda bırakacağım, söz. Gelmedi. İki bıçak gelene kadar devam. Harbiden ben bir inat yaptım mı bakiyemi bile bitiririm o kasada. Ama sizler asla böyle yapmayın dostlar. Hadi oğlum artık. İki tane bıçak gelecek dedim bir kere ya. Bak beni zorlama. Beni zorlama kanka. 631 dolar. Tamam, ben buna da okeyim bu arada. Harbiden iki bıçak parasından bile daha pahalısı geldi. Yoksa durmazdım. Yalan yok burada. Şimdi görmüş olduğunuz gibi mermi bakiyemize tıkladık. Burada isterseniz eldiven kasası alabilirsiniz mesela. Göstereyim eldiven kasasından da ne çıkartacağız. Bunun da yaklaşık bir 169 falan dolarlık bir fiyatı vardı ama zarar ettik. Bence en mantıklısı gelip buradan dilediğiniz itemi çekmek. Mesela 165.000 puanım var. 198.000 olsaydı bu bıçağı çekebiliyorduk ama çekemedik. Yapacak bir şey yok. Şimdi gideceğiz. Bakiyemiz çokken sitenin en pahalı kasasından 3 adet açacağım beyler. Her zaman yaptığım bir olay değil. Bu kasayı nadiren açarım. Katlamak istiyorum sadece. Pandora gelseydi çok güzel katlamış olacaktık ama zarar yazar burası. Şimdi bir 3 tane daha açacağız. Bundan da katlayamasak sıçtık demektir. Hadi kankam. Lütfen lütfen. Eldivende dur. Bunda dur. Bunda dur. Bunda dur. Gitme ona işte. Harbiden çok üzüldüm ya. Yani 255.000 puanımız olmuş. Şimdi bununla nasıl item çekebileceğinizi göstereceğim. Mesela görmüş olduğunuz bu iteme buy diyorsunuz. Direkt abi puanınız düşüyor. İtem envanterinize geliyor. Buradan almaya bastığınız anda da site bu itemi sizin CS envanterinize saniyeler içerisinde gönderiyor. Hatta bakın beyler, görmüş olduğunuz gibi gerçekten saniyeler içerisinde gönderdi. 0.26 float gelmiş mesela. Ben daha güzel bir item çekmek istediğim için bunu kabul etmeyeceğim. Bu şekilde çok hızlı item çekebiliyorsunuz Farmskins'te. Şimdi biraz da Ultimate modda bıçak katlamayı deneyelim buradan. Kasanın fiyatı 500 dolara düştü. Devam. Normalde tanesi 500 dolardı ama çok kötü çıkardık be. 498 geldi. Bu sefer mesela her açtığımızdan görmüş olduğunuz gibi 45.000 mermi puanı kazanıyoruz. Ve 980 dolar geldi mesela. İki katına katladık bakiyemizi. Devam. Ya şuradan bir tane Fade Flip Knife gelir mi ya? Hiç çıkartamadım diye düşünüyorum ama büyük ihtimalle de çıkartamamışızdır. Hadi kankam. Son kez açıyorum artık. Ne geldi? 197 dolar. Diyelim ki itemlerinizi beğenmiyorsunuz çıkardığınız. Buradan gelip Skin Changer'dan da değiştirebilirsiniz. Dilediğiniz itemi çekebiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Farmskins'teki kodum FBBTV. Bakiye yüklerken kullanmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.